Sonbahardan itibaren ekonomik krizin etkilerinin taşrada çok daha yoğun bir şekilde hissedileceğini görüyoruz. Kentlerimizde korkunç bir yoksullaşma var büyük kentlerde. Bakın size bir şey anlatayım. 1977-78 liseyi bitirdim. Yurt dışına gideceğim. Türkiye'de okuyamayacağım aşağı yukarı netleşti. Ankara'da bir liste yayınlandı. 10 tane ülkücünün ismi var. Bunlar öldürülecek diye. Bunlardan birisi de benim ismim. O listeden bir arkadaşım şu anda Almanya'da yaşıyor. Liste yayınlandıktan kısa süre sonra vuruldu. Listenin gerçek olduğunu anladık. Ben de yurt dışına gideceğim. Almanya'ya gitmeden önce bana sordu babamın bir arkadaşı. Dedi ki Ümit, Almanya'ya gideceksin ama seni hava yoluyla yollayabilirim.
Hı hı.
Tren yoluyla yollayabilirim. Otobüsle yollayabilirim. Ya da tırla yollayabilirim. Hangisini tercih edersin? Bana tır çok cazip geldi. Ve şimdi olmayan bir ülkeye, Çekoslovakya'ya Ocak ayında Bodrum'dan limon ve portakal alıp götürdük. Ve bir gece, soğuk bir kış gecesi Edirne'den Bulgaristan'a girdik. Girmeden önce hemen Türkiye tarafında bir tuhafiyecinin önünde durdu şoför. İndi. Ondan sonra ve tuhafiyeciden kadın makyaj malzemeleri aldı. Ondan sonra ben de böyle hayret içinde bakıyorum. Dedim ki ne yapacaksın bunları? Göreceksin dedi. Bulgaristan'a geçtik. Bütün pompacılar kadın. Ve parayla ödemedi. Rujla ödedi. Ondan sonra külotlu çorapla ödedi. Sonra Bulgaristan'a, başkente geldik. Herhalde otelde yatarız veya tırda yatarız dedi. Hayır dedi, benim burada dedi bir sevgilim var dedi. Aa, Bulgar mı? Bulgar. Onun evine gideceğiz dedi. Eve gittik. Evde bir Bulgar aile yaşıyor. Bir de ayrı sevgilisi yaşıyor. Yani bir evi paylaşıyorlar. İlk kez sosyalist düzende iki farklı ailenin aynı evde yaşadığını gördüm. Niye anlattım biliyor musunuz bunu?
Şimdi Türkiye'de böyle.
Şimdi İstanbul'da iki öğretmen ailesi aynı evde yaşıyor. İki polis ailesi aynı evde yaşıyor. AK Parti'nin 20. yılında Türkiye'yi getirdiği nokta 1978 Bulgaristan'dır, lanet olsun. Ha? Bu Türk aile düzenine aykırıdır. Tamam mı? Bana muhafazakarlıktan bahsetmeyin. Bu Türk aile düzenini tahrip eder kardeşim. Ama sen bir polis memuruna 30 bin lira maaş vereceksin. Ondan sonra İstanbul'da çalış diyeceksin. Bu 30 bin liraya sen çalış bakayım, çalışabiliyor musun? Tamam. Sen öğretmene bu kadar para vereceksin. Ondan sonra çocuklarının karnını doyur, onları okula yolla, üstelik bu kirayı ver diyeceksin. Ondan sonra da kalan her şeyi Araplara burada satacaksın.